Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin hocanız. Köklü sayılara geçtik bakın arkadaşlar, güzel sorular çözeceğiz. Bakın burada ne diyor arkadaşlar? Güzel. Küp kök içerisinde sekiz eksi on altı x eksi küp kök içerisinde iki x eksi bir diyor arkadaşlar. dokuzmuş bakalım. Yukarıda verilen eşitliğe göre arkadaşlar x ifadesinin sonucunu soruyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben bunu sekiz parantezine alsam küp kökün içinde bakın. sekiz parantezine alsam ne gelecek arkadaşlar? bir eksi iki x gelecek değil mi? Şöyle kapattım. Bakın arkadaşlar şu eksiyi dışarı yansıtırsam bakın burası artı olacak arkadaşlar. Küp kükümü yine koydum bakın. Burası da bir eksi iki x olacak değil mi? Güzel. Eşittir dokuzmuş arkadaşlar. Bakın bu sekiz nasıl çıkacak arkadaşlar? ikinin küpünü siz küp kök içerisinde nasıl çıkarırsınız arkadaşlar? Bakın şunlar gider iki kalır değil mi? Bakın iki çarpı bakın arkadaşlar küp kök içerisinde bakın bir eksi iki x artı bakın burada bir tane küp kök içerisinde bir eksi iki x var. Bunun cevabı dokuzmuş. Bakın iki tane bakın burada arkadaşlar. iki burada. Bir tane burada arkadaşlar ne oldu? üç tane küp kök içerisinde bir eksi iki x oldu değil mi? Bunun cevabı dokuzmuş. Her tarafı bakın arkadaşlar üçe böldüğüm zaman buradan ne gelecek arkadaşlar? üç geldi değil mi? Bakın buradan üçe böldüğüm zaman. Her tarafın küpünü alırsam bakın arkadaşlar bir eksi iki x. üçün küpü yirmi yedidir bakın arkadaşlar. iki x'i buraya arkadaşlar yirmi yediyi buraya alalım bakın. Ne oldu burası arkadaşlar? Şurası iki x oldu. Bakın burası da eksi yirmi altı oldu. X ifademiz eksi on üç oldu değil mi? Neyi soruyor zaten? X'i soruyor bakın arkadaşlar. X ifademiz eksi on üçmüş. Bir sonraki sorumuzda görüşürüz.